Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine Ranch Simulator'dayız ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine çiftliğimize konuklarımız var. Tabii ki Gökbörü de burada. Emir ve Ercan da burada. Beyler sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk kanka.
abi.
Abi ne yapıyorsunuz burada? Erdem bu hal ne? Ne oldu kanka?
İyi kanka, iki tane nöbetçi tuttum ya parayla.
Niye?
Kiralık.
Niye tuttun?
Oğlum arıların peteklerini çalmasınlar diye.
<laughs> Süzme balları çalmasınlar diye.
Et, et, etrafta hırsız kaynıyor.
Ha- haklısın abi, haklısın. Biz buraya çok yatırım yaptık. Ee, bal...
Kapı da yapmadık buraya, kitleyemeyiz.
Ba ba <laughs> Kapıda yapmadık.
Etraftan girerler.
<laughs> Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Ee, Emir de Ercan da kanalımızın çok güzel e, destekçilerinden ikisi. E, çok değerli kardeşlerimiz. E, sağ olsun bize her türlü desteği veriyorlar. E, biz de onları seviyoruz. E, şimdi beyler sizlere de tekrardan hoş geldik dedikten sonra
Hoş bulduk.
yeni eyvallah yeni keçi mekanı yapacaktık.
Hoş bulduk abi.
Onu bir yapamadık. Şimdi hep beraber şöyle bir gidelim. Biri benim de kamyonete atlasın. Diğeri Erdem'in yanına atlasın. Bir gidelim. Erdem. Diğer arabayı da gerçi <laughs> başka araba yoktu sanırım.
Bas.
He şey var. Şey var şey.
Dur lan dur. Dur la bekle.
Arkaya mı biniyorsunuz? Allah seni kahretmesin.
Lan dur lan.
Dur dur. O, oğlum kamyon aşağı gidiyor.
Oynatma.
Ne yapayım? Mecbur çıkardım.
Bir saniye siz binin, ben kapınızı kapatayım arkadan.
Hadi bakayım. Şunların tipe bak ya. Yanıma yanıma biri binsin. Biri yanıma binsin. A'da.
Ben geldim.
Şunların haline bak. Arkadaşlar Ranch Simulator'ın sanırım otuz üçüncü bölümü olması lazım.
Oğlum ne oluyor?
E, bölümler çok eğlenceli gidiyor. E, oğlum bu ne lan? Şunu iptal edin oğlum. Buraya yanlış olmuş.
Düştük lan.
Uçtun mu?
Ben düştüm lan. Ha.
Hazır hazır düşmüşken şurayı iptal et de öyle gel. <laughs> Allah.
He, dur.
Dur. Şimdi, aa, şuraya mı yapsak? Bak en iyi bura var ya. O tarafa yapacağız dedik ama keçilere. Video önce bir planlama yaptık arkadaşlar ama en mantıklı bu taraf. Şöyle burayı koyalım. Evet arka <laughs> gel buraya gel Emir. Evet. Buraya bir temelleri at kardeşim. Ondan sonra bir çit çekelim falan. Şöyle güzel bir hale getirelim. Keçilerimiz de burada rahat rahat takılsın.
Normal şuradan alın ya. Şu römorku başka yere koysanıza.
Hangini?
Şu bu kocamanı.
Dursun dursun. Onu oradan çekeriz.
Benzin.
Dursun.
Hı.
Sen mesafeli yap hafif.
Çekeyim mi ben arabayla?
Ya zahmet olmasa ama çekeceğim diyorsan çek. Sıkıntı yok. Bir şeyle çek.
Çekeyim.
Evet. Temeli atıyorsun. Bakayım hafif yamuk gibi de o değil de bir daha.
Yok.
Bozma. Bir dakika bakayım.
Yok la yok. Tam şeyin hizasına göre yaptım ben.
Çok iyi çok iyi. Aynen çok çok iyi.
Evet.
Şu şuraları da keselim Emir'cim. Şöyle kenara aynen. Emir de yine oyuna yeni katıldı aramıza. Evet. Şimdi kanka buraya ne istiyor? Şöyle. Buraya direkt direkt çit çeksen Erdem bir de.
Tamam, oldu.
Çok geniş olmadan kanka.
Şunu şuraya çekeyim.
Ben şu taraftan başlayayım. Bir dakika hatta şöyle.
Aha bana bak lan. Gene bug'a girdim.
Ne oldu lan? Aha baka girdi gene. Şuna bak şuna. Bu nasıl hızdır lan?
<laughs>
<laughs> Bug'a girince böyle oluyor.
Tavşan gibi yürüyor. <laughs> Dur çit.
Bir dakika, şuraya otomatik yapıştırıyor mu? Vallahi yapıştırmıyor gibi. Dur Erdem dur, oraya çekiyorum. O öbür tarafa çek kanka sen. Dur lan dur.
Düz mü he?
Abi ben çok güzel çit çekerim ama simetrik olmuyor.
Dur. Ya çok önemli değil ama bak şöyle. Erdem bak bana bak. Çok da ileri gitsin istemiyorum. Bir tık daha arttırıyorum. Kanka direkt buradan yapıştırıyorum. Şöyle nasıl? Mükemmel. Erdem buraya bak. Bir tane daha çek. Çok oldu. Yo iyi oldu, iyi oldu. İyi oldu. Bozma. Yıkma yıkma yıkma. Ben bu tarafı bağlayacağım oraya.
Kapıyı bir dakika kapı yapmadık lan.
Oğlum dur, buraya yapacağız.
Nerede?
O tarafı da yaparız. Dur. Odun koymayın beyler. Hafif bombeli şöyle
Tamam.
Abi izlemesi
yapıyorum.
Şey mi yapsak acaba diyorum da.
için bir tane bebek keçi getiriyorum.
Erdem dur.
Hı.
Ben kapıyı şöyle mi yapsak diyorum da. Dursana bir.
Erdem bir dakika bak.
Dur dur bir dakika.
Nasıl yapacaksın oğlum?
Kapıyı girişi ya.
Nasıl yapacaksın?
Bir dakika bekle.
Yok oğlum, platformu boş ver lan.
Yok yok.
Dur la dur dur. Hayır bir dakika. Şunu yapayım da.
Okan abi izlesin diye getirdim.
Dur bakayım.
Bir dakika.
Ne o lan? <laughs> Allah senin cezanı, <laughs> küçücük keçiyi getirmiş. Ana ne oldu lan buna? Çok tatlı lan bu. Arkadaşlar bir sürü oğlağımız oldu.
Hmm.
Erdem hiç platform yapma vallahi bak. Hiç gerek yok.
Dur lan dur. Yapacağımı gör ondan sonra.
Niye platform koydun ki?
Evet görüyorsunuz dostlar.
Bekle bekle.
Bir anda yürüdüler lan bunlar. Birkaç saat oynamadık yani. Toplam videoda oynadık o kadar. Video dışında hiç oynamadık. Böyle oldu. Lan oğlum.
Ben keçiyi götüreyim yerine anlatımdan ayrıtım.
Bu ne oğlum? Allah'ını seversen resmen fantezi dünyasında yaşıyor adam ya.
Lan dur lan.
Oğlum bu ne?
Bekle bekle.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Keçilere törenle.
Fatih Sultan Selim.
Oo.
Oğlum yok artık. Tamam lan, seni mi kıracağım, böyle olsun. E tamam ellemeyin.
Ya buradan çıkarlar ki.
Böyle olsun.
Dur dur şey yapayım. Mazlar.
Bu aradan çıkacaklar.
Dur dur şu yan taraflara da birer tane kapı yapacağım.
Dur dur.
Bir müsaade edin. Bir dakika.
Kap değil de duvar koy.
Dur buraya şey yapacağız. Bekle bekle. Dur dur.
Bir tane şuraya, bir tane de şu tarafa yap.
Düz
Duvar
düz duvar.
Kanka yapıyorum.
koyaydın oraya.
Tamam.
Bir, bir dakika müsaade edin, yapıyorum. Buraya yaptım. Şuraya da yapayım. Evet beyler. Evet tamam. Yeter. Yan tarafa da yaptık. Evet şimdi malzemeleri koyabiliriz. Haydi bakalım. Haydi gençler iş başına. Vallahi ırgatlar çalışmazsa Erdem takip et yani. Biz para ödüyoruz yani. He?
Çalışın lan.
<laughs> Erdem'in ocağına düştünüz ki var ya.
Şapala vurun valla.
Oo, tehdide bak. Emir'le <laughs> Ercan ne kadar maaş veriyor size bu kardeşim?
Allah aşkına.
elli kuruş abi.
Saatlik mi? Günlük mü?
Aa, yıllık abi.
Yıllık elli kuruş mu?
Evet abi.
Oğlum nasıl ikna etti lan sizi?
Abi bence çok para.
Bir de ekmek su tabii. Başka da bir şey yok.
Aynen abi.
Aynen.
İyi.
Yarım ekmek.
Oğlum şş, dışarıya getirdiğin keçi nerede?
<laughs>
<laughs>
Ne götürdüm geri koydum ya.
Ha iyi bari. <laughs> Evet.
<laughs>
Dur buraları pencereli yapmışsın lan, adamsın dur. Hatta bir dakika. Şöyle.
Böyle de bir şey yapalım.
Dur lan dur. Buradan değil de nereden?
Bir tane kalas var mı? Sadece bir tane lazım.
Şuradan mıydı?
Oğlum bu çimentoları kim döküyor ben onu anlamadım.
Şuraya hop <laughs> şuraya pencere koydum Erdem. Güzel oldu. Pencereleri de yapın. Evet evet metal metal hepsini çatlatın.
Yapayım abi.
Koyun abi.
Niye olmuyor?
Evet.
Niye yıktın ki şimdi tavanı?
Olmuyor ki.
Aa şu arka taraf olmamış.
Yıldız yoksa.
Şuraya da koydum. Şura.
Bende de var biraz.
Allah.
Oha lan güzel oldu.
Ee, abi.
Oh.
Vallahi çok iyi oldu.
<laughs>
Bir dakika. <laughs> Sana ne oldu?
Heh, tamam.
Düzeldi mi?
Abi ben kapıları koyayım.
Şimdi ben de şöyle
Şu, şu yanağır.
şuraya lambaları yerleştiriyorum. Lambalar bende gençler.
Tamam,
Şöyle metal getirsin. Emir sen metalleri kap gel reis.
Tamam.
Kardeşim. Şöyle.
Heh,
ben geliyorum.
Şuraya da koydum. Şuraya da yapayım. Buna koydum. Buraya ve burada da böyle olsun. Oh, tamam. Ya da hepsine mi koysak lan? E çok ya ya böyle iyi oldu. Böyle iyi. Böyle güzel oldu. Evet. Abi süper oldu. Ha şu kapı var lan. Beyler şurayı unutmayın. <laughs>
kalasla.
Bunlar metal istiyor muydu lan nerede? Oha kapıya kapıya da yapmazsın. Yuh.
Yapılıyor lan.
Deli ya.
Oğlum sap gibi işte ya. Şey diyor. Tutma yeri.
<laughs> Adamın fantezisine bakın ya. Her yeri ışıklı şeyle dolduruyor. Neyse güzel oldu yap.
Ha, geldim abi.
Sıkıntı yok.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Şimdi devam ki çalışmaya devam.
Yanan yanan kapı.
Oğlum. Oğlum bayağı iyi oldu lan. Beyler şaka maka vallahi çok. O değil girişe bak şuraya bak ya. Resmen buraya.
Giriş gibi giriş.
Vallahi billahi.
Sana yanan kapı gibi oldu.
Güzel oldu lan. Ya aynen. <laughs> Vallahi billahi. Hatta dur. Bir dakika. Şu tarafa da aydınlık katsın diye koyabiliriz bak.
Abi ben pencerenin öbür tarafına da koydum.
Şöyle. Bak. Ama şöyle yüksek hizada koyalım. Bakayım. Oğlum abartmayın lan. Pencerenin içine koymayın. Şş, alo.
Tamam abi.
Yuh yuh.
Gideceğim.
Yemin ediyorum.
Yok abi.
Bak kenarlara koydum, <laughs> yeter artık yani. Cılkı çıktı. Kenarlardakini yapın beyler. Arkadaşlar Ranch Simulator videoları hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın.
On.
Sizin beğenileriniz vallahi video çekmeye teşvik oluyor, açık söyleyeyim. Yani yoksa çekesimiz gelmiyor. Oynuyoruz ama insanın video çekme isteği gelmiyor. O yüzden beğenerek destek olursanız bölümlerle alakalı veya farklı içeriklerle alakalı yorumlarınızı bize belirtin. Ona göre farklı içerikler üretiriz. Her şeyi yaparız, bizim için sıkıntı yok. Fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Ona göre biz de aksiyon alırız. Şimdi. Abi bitti mi? Bitti bitti.
Yok.
Bitti.
Bitti oğlum, bitti lan. Neyi bitmedi? Evet.
Yemlik var oğlum daha.
Doğru yalan. <laughs> Dur dur. Bunlar ne yiyecek?
Aç kalsınlar.
Bunlar ne yiyecek? Hatta dur lan.
Bizim, bizim maaşımızı yesinler.
Oğlum bunların eti meti de var. Sütü de var değil mi bunların? Dur. Ulan Erdem, bu yaptığın çok iyi oldu ha.
Var mı bilmiyorum.
Bak şimdi ne yapacağım. Şuraya şu iyi olur. Bir dakika.
Kenarlara koymayın zaten şeyi. Dışarı kaçıyorlar.
Bak bakayım nasıl oldu.
Oy çok iyi oldu ha.
Dolap yaptım lan. Tamamlayın şunu.
Tamam abi.
Hop, metal getirin. Şuraya da bir tane.
Bunları tamamlayalım mı?
Ne o? Ha, aynen. Bu da tamam. Güzel oldu lan. Erdem. He, dışarı çıkamasınlar diye mi? Çıkmazlar ya. Bence böyle yapma kanka. Yine sıfırla. Çok meydanı kapatıyor kanka.
Kaçıyorlar la.
Kaçmazlar ya. Kaçarlar mı diyorsun?
Oğlum dışarı kaçıyorlar. Direkt dışarıdan topluyorlar.
Tamam lan, böyle olsun, böyle olsun. Tamam, böyle olsun. Baktık.
Çoğalıyorlar. Burası yok.
Ya ben şey hareket edemezler diye dedim de. Ederler diyorsan sıkıntı yok.
Yok lan ederler. Kocaman alan var.
Tamam, sıkıntı yok. Evet.
Onları buraya mı taşıyacağız?
Tabii ki. <laughs> Tabii ki keçileri buraya taşıyacağız.
Yo, yo, yenisini, yenisini mi alacağız?
Yok oğlum, bunları taşıyacağız. Orayı boşaltacağız komple. Oğlum kalası bitirdik lan.
Harbiden ha.
Yuh yuh. Yemin ediyorum yuh. Lan çekil. Kanalda yeni seriler başlattık dostlar. Özellikle Subnautica ve Satisfactory e, serileri başladı. İkisi de hayatta kalma tarzı oyunlar.
Bu arada kalas.
Birçoğunuz biliyordur ama mutlaka e, bilmeyen arkadaşlar bir göz atsın. Bilenler de serilerimize bir göz atsın, çok keyifli.
De depoda var.
Ya kanal genelde simülasyon videolarıyla e, kendi abonesine göre kanalımız biliniyor. Ama böyle farklı oyunlar da oynamaya çalışıyoruz. Tabii az izleniyor. O yüzden desteklerinizi de bekliyoruz. Satisfactory ve Subnautica serilerimize de.
Şey bitti.
Abi kalas bitti.
Şimdi bit nasıl biter lan? Oğlum ne yaptınız kalası?
Git depodan al ya.
Bitti. Bitti.
Depoda var ya.
Şimdi Nerede? Ya şu çitleri kırmayacağınız mı?
Depoda mı?
He, depoda var ya.
Şu bu çitleri
Kalas yerine.
Oğlum bir tek bir tek şura kaldı lan.
kırmayacağız mı?
Bir tane yalak kaldı. Hepsi o kadar.
Ha şu bir tane çit kıralım.
Hayır hayır kırma.
La oğlum koyunlar kaçıyor lan.
Kırmayacağız.
Tutun şunları.
Hayır hayır götürüyorlar. İçeriye götürüyorlar.
Lan lan lan.
Oğlum hepsi bitti mi?
Oo.
Abi hepsi, hepsi dışarı kaçtı.
Oğlum bunları kim aldı?
Koyunları
Dur. Ben alayım dur. <laughs> Oğlum
Abi,
Abi koyunları tutar.
Lan.
dur dur.
<laughs> Bir dakika.
Kamyonu getirin lan.
Kalas lazımmış. Lan.
abi kalas falan ama kaçıyor mu?
Oğlum bunlar kaçıyor. Şunları yakalayın. Lan keçileri yakalayın. Ekip.
Ben yakalıyorum.
Aldım aldım ben getirdim bir tanesini
Hayır
Tuttum tuttum.
içeri.
burada iki tane kaçıyor. Sağa sola. Ben, ben şurada şey alacağım.
Üç tane ka- üç tane kaçan vardı koydum.
Neredeydi lan?
Ben de bir tane aldım.
Arabada boş yer yoktu.
Hızlısı nerede oğlum? Bunun hangisiydi hızlısı?
Araba doldu.
Şu muydu? Yok.
Ben de bunu alayım.
Şu muydu? Aha bu. Lan benzini var mı? Allah kahretmesin, benzini yok. İyi ki baktım. Beyler bir tanesi şeye gitti. Erdem. Lan keçinin biri şeyde lan. Araba garajında.
Ney?
Nasıl?
Acil acil müdahale.
Dur gidiyorum almaya.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Araba garajında.
Nasıl ya?
Hı, tahta afiyet.
Evet şimdi bunu da koyduk. Şunu aldım geliyorum. Lan şuradaki odunları.
Getirdim garajdaki.
Tamam onu müsait yere çeksen. Şey jipi.
Keçi nerede?
Oğlum, ne yapıyorsun?
Lan açmadık mı? Lan Allah. Dur. Yapamadım.
Ben şunları şeye çekeyim, bir ileriye çekeyim.
Odun getir odun. iki üç tane odun getir. Hazır kırık var. Oradan kırma. Şurada vardı bak. Ya da sen kalası al. Kalası al arkadaki. Ercan.
Oğlum şurada bir tane daha keçi var dışarıda kaçıyor lan.
Tutun yakalayın oğlum.
Keçi mi?
Oğlum yere falan pislediler.
Aldım aldım keçiyi.
Oo.
Dur lan kapıyı aç.
Ne güzel geziyor lan bu keçiler. Açtım gel. Lan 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 dışarı kaçıyor. Git lan. Lan ben sıkıştım.
Abi daha yapılmamış yalan üzerine pislemiş.
Lan kaçma lan.
Kalası nereye koydun?
Lan kaçıyor.
Kalası nereye koydun? Oğlum o nasıl bir pislemektir öyle?
Kafam kadar.
Dur.
Kalan kadar. Buraya bir tane şey lazım ya. Hatta iki tane.
Dur. Oho nereye gitti lan?
Odun.
Şurayı bir tamamlayamadım ki. Dur yapıyorum hemen. Beyler keçiler kaçıyor.
Kaçıyor lan.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Keçileri kaçırdık. <laughs>
Ya
Oğlum bu keçiler niye topukluyor ya?
Oğlum bunlar havaya pislemiş lan. Havada duruyor şeyleri.
iyi saygılar.
Oğlum yakaladınız değil mi keçileri? Keçileri kaçırmayın.
Yo yo kaçmadılar ya. <laughs> De bunu nasıl sokacağız ki içeri?
Keçileri kaçırdım vallahi.
<laughs> Ulan Erdem. Abi
Oğlum bu keçi baga mı girdi? İçeri girmiyor lan içeri.
Ben
nasıl girmez lan?
Ha girdi.
Giga gi- giga
Heh.
Keçilerden biri çıktı, haberiniz olsun.
keçi.
Oğlum bu keçileri niye zapt edemiyoruz biz? beş kişiyiz lan. dört kişiyiz pardon.
Koşturuyor oğlum bunlar.
Oğlum ne oluyor? Kaçıyor ya bu.
Bir tane dışarıda var bu arada.
Gel lan buraya. Lan gelsene.
Bunlar koşarak kaçıyor kanka bir de.
Dur. Şunları geri çekin.
Bir
Şuradaki şuradakileri geri çekin. Heh. Çekin çekin, şu beyazı sokacağım. Bak hala kapıya yöneliyor ya.
Kapıda var mı?
Bir dakika, ben şunu başka yerden sokacağım.
Şu büyük kapıda inşallah yoktur.
Çok hızlı gidiyor.
Gel lan buraya. Gel sen buraya gel.
Ee,
Gelsene oğlum içeri.
Oğlum. Heh. Heh işte bu ya. Yürü git lan. Başka var mı lan? Dışarı bir devriye atın. Beyler devriye atıyoruz.
tamamdır. Hemen.
Hemen seri bir devriye. Her tarafa bakalım. La oğlum burayı kapattık mı? Şöyle. Bir dakika, bu yemlik orayı doldurur değil mi Erdem? Burayı kapsıyor değil mi şurayı? He?
Evet, bir bakmamız lazım.
Baksana bir sen ona. Nasıl bakacaksın?
Bir dakika. Yok la kapsıyordur oğlum.
Oğlum emin misin? Bak yine de.
Bir bakın iki dakika ya.
Bakayım.
Hayvanlar açlıktan ölür yemin ediyorum.
Ben de şu keçiye bakayım.
He, tamam tamam kapsıyor.
Keçi yok ya, kalmadı. Hop. İnşallah ölmem.
Ne? Emin misin?
Ölmem.
He.
Bakayım lan bir. Ben de bakacağım. Nereden bakılıyor? Bana da öğretsene.
Abi.
Erdem.
Şu yemliğe mouse bire basmıştı ya. Yemliğin üstüne. Mouse bir yapıyor.
Ha.
O
Okan abi.
Aynen kapsıyor.
alanı, alanı gösteriyor.
Kapsıyor kapsıyor. Aynen. Efendim?
O arabacıya gittim. Araba satın almaya gelmiştir diye gelmemiş.
Abi valla <laughs> Allah'ım yarabbim.
Oğlum yok kanka. Hiç sağlamıyor herhalde.
Evet dostlar, elinize sağlık. Yani bu bölümümüz bu kadardı. Güzel bir keçi merası yaptık. Ee, çok büyük yapmak istemedim. Çünkü iyice biliyorsunuz arkadaşlar, F P S drop girip duruyor. Yani hayvanlar çoğaldıkça vesaire. Yani F P S çakılıyor. Şu an otuz F P S, otuz beş, kırk, kırk beş, elli en fazla. elliyi görüyorum. Daha sakin yerlere gidince tabii fulleniyor. altmış falan görüyoruz zaten. Şu an gayet bence güzel oldu.
Abi
Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar sizlerin de eline koluna sağlık, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
yani rica ederiz abi.
Rica ederiz kanka.
Eyvallah, rica ederiz abi.
Eyvallah. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Sonraki Ranch Simulator bölümlerinde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.